Hepinize merhabalar. Bir haftayı geride bıraktık. dört günlük seans günü vardı. otuz Ağustos nedeniyle, Cuma günü tatil olması nedeniyle borsada işlemler yapılmıyor. Bu vesileyle hepinizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda kutluyorum. Ayı bitirdik, Ağustos ayını bitirdik, haftayı bitirdik. Genel olarak şöyle bir ayın değerlendirmesini yaptığımızda aslında çok da iyi bir ay olmadığını borsada işlem yapan bütün yatırımcılar hemen hemen zaten hissetti. Yüksek faiz ortamı borsaya rakip oluyordu. Bunu, bunlara geçen hafta da konuşmuştuk. Hala faizin yüksek olması borsanın yukarıya gidişini engelleyen unsurlardan bir tanesi. E, faiz indirimi kısa vadede beklenmiyor. Belki Kasım, Aralık gibi filan bekleyenler var ama benim temennim iki bin yirmi beşin ilk yarısında, ilk çeyreğinde olması yönünde. Çünkü bir çuval inciri berbat etmemek gerekiyor diye geçen hafta da yayınımızın başlığını atmıştık zaten. E, jeopolitik riskler bulunduğumuz bölgede hala çok yüksek. Kurda bir miktar hareket başladı. İşte dolar otuz dört lirayı geçti. Euro otuz sekizlerde falan. E, kurdaki bu hareketlenme de e, bir miktar hatta kura yönelime de e, neden oluyor. Bir de bilançolar açıklanıyor. Hala açıklanmaya devam ediyor. Enflasyon muhasebesiyle şirketlerin bilançoları çok iyi gelmiyor. Artık gerçek bilanço rakamlarını görüyoruz ki şirketlerin hani faaliyetlerinden gelen gelirlerin çok da iyi olmadığını, bunun yanında giderlerin de çok fazla olduğunu görüyoruz. E, bu hafta içinde bazı ekonomik rakamlar açıklanmıştı. Bu ekonomik rakamlara baktığımızda bazı verilerin bozulduğunu görüyoruz. Mesela ekonomik güven endeksi Temmuz'da iki bin yirmi bir Mayıs ayından bu yana en düşük değerine geldi. doksan üç nokta bir, doksan dörttü daha geçen ay. Şimdi doksan üç nokta bire geldi. Bu otuz dokuz ayın en düşük seviyesi demek. Neden önemli e, bu ekonomik güven endeksi? Endekste yüz eşik değer, bu yüzün altında kalması genel ekonomik duruma ilişkin kötümserliği gösteriyor bize. O anlamda barometre gibi bunu düşünebilirsiniz. Baktığımızda her hafta işte Merkez Bankası rezervlerinden bahsediyoruz. Rezervler iyi yükselmişti son dönemde ama şimdi tekrar yüz elli milyar dolara düştü Merkez Bankası'nın rezervleri. Yaklaşık iki buçuk milyar dolarlık bir azalış var. Net rezervler beş milyar dolar civarında düşmüş, kırk üç nokta yedi milyar dolara geriledi. E, dolayısıyla hani bu e, kurdaki artışın rezervlerdeki düşüşe neden olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanında e, yerleşik yatırımcıların döviz mevduatında da bir miktar artış olduğunu görüyoruz. Hani kur korumalı mevduattan bir çözülme var ama kur korumalı mevduattan çözülen para tekrar döviz mevduatlarına gidiyor gibi. Yaklaşık iki milyar dolarlık bir artış var. Bu iki milyar doların da yaklaşık beş yüz milyon doları e, gerçek kişilerin, bir buçuk milyar doları da tüzel kişilerin mevduatlarındaki artış. Perşembe günü akşam Merkez Bankası'nın yeni bir makro ihtiyati tedbiri e, duyuruldu bütün bu gelişmelerin üzerine. E, son dönemde T L mevduat payı artıyordu. Yabancı mevduat payında da bir miktar artış var az önce söylediğim gibi. Şimdi yeni kararla bunun önü kesilebilir. Çünkü oradaki o zorunlu karşılıklarla ilgili bir değişiklik yapıldı. Bu gelişmeler mevduat faizlerinde bir miktar artışa önümüzdeki dönemde neden olabilir. Peki mevduat faizlerinin artışı piyasaları nasıl etkiler?
Bu karar bankacılık endeksi adına olumsuz aslında. Bankacılık endeksini olumsuz etkileyebilir. Çünkü mevduat oranları arttığı takdirde zorunluluktan dolayı mevduat oranlarını bankalar artırdığında aynı ölçüde kredi faizlerini artıramayacaklar. Dolayısıyla bu mevduatla kredi arasındaki bu makas yavaş yavaş daralacak. Bankaların aleyhine olacak. E bu bankaların, banka hisselerinin baskılanması anlamına gelir Borsa İstanbul'da. E banka hisseleri baskılanırsa, bankacılık endeksi baskılanırsa bu genel piyasayı da aslında baskılamak demek. E bir de bu makro ihtiyati tedbirin amacı piyasadaki likiditasyonu daha da azaltmak. E piyasada likidasyon azalırsa borsadaki yatırımcıların likiditasyonu da azalacak demektir ve dolayısıyla borsa yatırımlarının azalması anlamına gelir ki bu da borsaya ilginin azalacağını düşündürür bize. Dolayısıyla bu anlamda da borsa açısından da bir baskı unsuru olacaktır. Böyle genel olarak bu haftayı yorumladık ama şimdi aklıma bir de şey geldi. Hafta içinde bir veri vardı. O veri de çok ilginç. Merkez Bankası verilerine göre yurt içi yerleşiklerin yurt dışında hisse ve borçlanma senetleri yatırımları son dönemde çok artmış. Toplam rakam dört milyar doları geçmiş. E burada da döviz getirisi elde etmek için yurt dışı portföy yatırımlarına ağırlık verdiğini görüyoruz. Yurt içi yerleşik yatırımcıların. E ne yapıyorlar? İşte Amerika'daki teknoloji hisselerinde ya da farklı sektörlerde hızlı hareket eden hisselere dahil olmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla yurt dışına, yurt dışı portföy yatırımlarının da bir miktar ağırlığının arttığını aslında görebiliyoruz. E bunlar piyasalar üzerindeki baskılar. Gelelim borsaya buradan. Şimdi Ağustos ayını bitirdik. Endekste haftalık olarak yüzde bire yakın sıfır seksen civarındaydı yanılmıyorsam bir düşüş vardı. Aylık yüzde sekizleri buldu e, düşüş. İşte Ağustos'un başından beri çok kötü bir ayı geride bıraktık aslında. Son birkaç gündür bir miktar bir toparlanma çalışması var ama hani bunun tam bir tepki mi yoksa e, piyasa döndü mü e, sorusuna cevabı çok net aslında. Bunun sadece bir tepki olduğunu söyleyebilirim ben. Yani on bin, on bin iki yüz bandı yukarı doğru kırılmadıktan sonra bu tepki hareketi olarak kalacaktır bana göre. O yüzden biraz daha temkinli olmakta fayda var yeni pozisyonlarda. Kısa vadeli işlem yapanlar için. Uzun vadeli eğer siz pozisyon alıyorsanız zaten uzun vadeli bekliyorsanız sıkıntı yok. Yani endeks dokuz bin sekiz yüz olmuş, on bin iki yüz olmuş. Orada dört yüz puanlık fark yani sizi çok ilgilendirmez. E, çok da zaten e, uzun vadeli yatırım yapanların piyasayı bu anlamda takip etmesine de gerek yok bana göre. Aylık dedim yüzde sekiz, yılbaşından bu yana yaklaşık yüzde otuz birlik bir kazancı var. Yani aylık yüzde sekiz kayıp var ama yılbaşından bu yana yüzde otuz birlik. E, yıl sekiz ay geçti, dört ayımız kaldı. İşte e, sekiz ayda yüzde otuz bir borsa kazandırdıysa hani bunu yıllığa çevirseniz aşağı yukarı yüzde kırk beş kırk altı yapar. E, risksiz getiri faiz yüzde elli seviyelerinde. E, risksiz getirinin altında borsanın getirisi eğer bu şekilde bu trend devam ederse, son dönemde borsa hızlı hareket etmediği takdirde. Dolayısıyla hani borsa biraz daha böyle faizin ve risksiz getirinin altında kalmış gibi görünüyor ve borsa yatırımcısı üzülmüş. Ama tabii şu var, başta saymış olduğumuz bu fiyatlamaların hep bu olumsuzluklarla aslında oluştuğunu görüyoruz. Yani olumsuz gelişmelerin fiyatlara yansıdığını görüyoruz. Şimdi Borsada bir de şu deyim vardır. Hani Mayıs'ta sat, sonbaharda tekrar gel. Sonbahar ayı da başlıyor, Eylül ayı da başlıyor. E burada bakıldığında hani bu e, e, Mayıs'tan bu yana piyasanın çok iyi olmadığını, evet biz zirvelere gördük ama sert geriye geldi. Zikzaklı piyasalar yatırımcıya da ciddi anlamda zarar veriyor. Eylül ayından itibaren ben biraz daha piyasanın olumlu e, olabileceği düşüncesindeyim. Onu da şu nedenle söylüyorum. Geçen haftaki yayınımızda da bahsettik. Kredi not artırımları gelecek. altı Eylül'de Fitch'in not değerlendirmesi var. bir Kasım'da da S and P. Şimdi bunlardan önce bu not artırımları eğer bekleniyorsa öncesinde satın alınıyor. Dolayısıyla öncesinde bir hareket başlanıyor. Geçen Moody's'in not kararı öncesinde de hızlı bir hareket olmuştu. Not kararı geldikten sonra da piyasaya bir satış gelmişti. E bunun yanında Eylül ayında işte on yedi on sekiz Eylül'de F E D kararı var. on sekiz Eylül akşamı açıklanacak. E burada bir indirim serisi bekleniyor. İndirim serisinin başlaması bekleniyor. Bu da piyasaları canlı tutmaya yetecek bir e, gelişme Eylül ayı açısından. E bir de başta da söyledim, kur bir miktar hareketlendi. Evet, döviz mevduatına falan ilgi var bu kurun hareketlenmesi dolayısıyla ama kurun etkisiyle şöyle de bir olumlu durum var aslında. İhracatçılar ve ürünlerini dövizle fiyatlayan şirketlerin üçüncü çeyrek mali tablolarının toparlanacağı beklentisi oluşacak. Daha hala ikinci çeyrek bilançolar geliyor. Yakında üçüncü çeyrek bilanço beklentileriyle de piyasalarda alım satım işlemleri başlayacak. Yani o beklentiler de satın alınmaya başlanacak. Kur gittiği için hani klişe bir şeyi de söyleyeyim ben. Dolar bazında da ucuzluyor endeks. İşte BIST yüz Mayıs'ta üç yüz kırk dolarları görmüştü. Zirve noktamız orası. Oradan yüzde on yedi aşağıdayız biz. Dolar bazında yüzde on yedi aşağıdayız. İşte iki yüz seksen dolarlar dokuz bin beş yüzlere denk geliyor. O iki yüz seksen dolar desteğinden bu hafta içinde son iki üç gündür biraz tepki yaptığını görüyoruz. E, dolayısıyla Eylül ayı bu yaşadığımız sekiz aydan sonra bir miktar toparlanmanın başlayacağı bir ay olarak değerlendirilebilir diye ben yorumumu tamamlamış olayım. Şimdi tabii endeksten ziyade aslında hisselere de bakmak lazım. Hisselere baktığımızda Uğur ekrana getirebilir. Ben şöyle bir tablo hazırladım. Hisse göstergesi al veren hisseler. Burada baktığımızda sırasıyla BIST yüz hisselerine baktığımızda teknik olarak bazı indikatörler kullanılarak bir puanlama yapılıyor ve bu puanlamaya göre T A V, Türk Traktör, Coca-Cola, Aselsan, Astor, A G Hol, Şişe, Tümosan, Pegasus ve Bosch Fren teknik olarak iyi görünen, tekniği al veren hisseler olarak öne çıkıyor. Göstergeleri sat veren hisselere gelirsek, orada da baktığımızda yine BIST yüz hisseleri içinden bu puanlamaya baktığımızda en zayıf olarak işte Teknosa, Kozal, Katılım Ev, Kayseri Şeker, Vakıfbank, Petkim, Halkbank, Akbank, Koza ve Tekfen'in öne çıktığını görüyoruz.
Şimdi bunlar hep BIST yüz hisseleri. Bu BIST yüz hisselerinde işte son dönemde Ağustos ayı çok kötüydü dedik. Ağustos başından Ağustos sonuna kadar iki tarih arasında, yani bir Ağustos'ta işte yirmi dokuz Ağustos arasında en ucuz hisseler hangileri, en fazla düşenler anlamında bunu söyleyebiliriz. Hangileri diye bakarsak önümüzde portföy yapacağınız zaman işte Kardemir, A G Hol, Coca-Cola, Kontrolmatik, Otokar, Miatek, Astor, Zoren, Agrotek ve Ege'nin ilk on içinde olduğunu görüyoruz. Şimdi bunları niye söylüyorum? Evet, bunlar tamam çok düştü. Çok düşen hisselerin düşme nedenlerine de bakmak lazım. Yani bu hisseler evet çok düştü diye hemen alın anlamı çıkmamalı burada. Burada tercihler çok önemli, sektör çok önemli. Bilançosundan dolayı bazı hisseler geriye geldi. İşte bilanço beklentilerin altında kaldığı için önümüzdeki dönem projeksiyonuna bakmak lazım. Yani bir hisse senedini alırken çok pahalı bir hisse senedini almak mı, ucuz bir hisse senedini mi? Evet, tabii ki ucuz hisse senedini alacaksınız. Peki bu ucuz hisse senedini alırken önümüzde bir hikayesi var mı? Ona bakacaksınız. Bunun yanında temel olarak şirket iyi mi, sağlam mı, yoksa batık, kötü bir şirket mi? E, ona da bakacaksınız. E, bunlar bir araya geldiğinde size fikir vermesi açısından ucuz olanları bu şekilde sıralamış olduk. Bunun yanında tabii hep biz BIST yüz, BIST yüz hisseleri diyoruz. Hep onu konuşuruz. BIST yüz dışında da bazı e, teknik olarak iyi görülen, temeli de fena olmayan bazı şirketler var. Yukarıya doğru hareketlendiği zaman hızlı hareket yapabilecek hisseler var. Tabii bunlar sizin yatırım tercihlerinize uygun olmayabilir. Sizin risk tercihinize uygun olmayabilir. Bir değerlendirmeniz için ben burada bunlardan da bahsetmek isterim. Ee, örneğin B N Taş, örneğin I S, e, örneğin P C İletişim, Mepet, Özerden Plastik gibi hisseleri de bir takip etmenizi ben öneririm. Bunlar da küçük, temel yapısı iyi olan, tekniği güzelleşmeye başlayan, önümüzdeki dönemde farklı hikayelerle e, yukarılara trendi olabilecek hisseler. Tabii dediğim gibi risk ve getiri tercihinize uygun olmayabilir. Bir değerlendirmeniz için, bakmanız için bunları da önermiş olayım. Bu haftaki yayınımızı bu şekilde sonlandıralım. Önümüzdeki hafta bir başka yayında tekrar bir arada oluncaya dek hepinize bol kazançlı günler diliyorum.